Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar, sevgiler. Ee, yılbaşından birkaç, bir iki hafta sonra tekrar yine e, e, yolumuza devam, siparişlerimizi aldık. Ama bizim bir büyük acımız var. Yıllardır beraber omuz omuza çalıştığımız bir kardeşimizi kaybettik. Ondan dolayı çok üzgünüz. Ama ister istemez e, e, hayat devam ediyor. Üzgün de olsak müşterilerimizin e, siparişlerini yerine iletmeye biz daha halen devam edeceğiz. E, bugün bizim başımıza, yarın başkasının başına, herkese geliyor. Herkesin acısını paylaşıyorum. E, başta e, bütün ailesinin e, acıları bizim acımız. Saygıyla, sevgiyle e, kucaklıyoruz. E, ne kadar da derin üzülsek e, hayatta e, yaşam devam etmektedir arkadaşlar. Biz de e, bugün bizim başımıza gelen yarın başkasının başına geliyor. Allah kimseyi acılara, hüsranlara boğmasın. Saygılar, sevgiler. İşte bu arkadaşlarımız da buralarda geliyor Mettmann gibi yerden. Allah razı olsun. Geliyor burada e, birbirimize destek olarak baklavalarımızı alıyoruz, satıyoruz. Bu da kendi götürüyor. Bu firmamızdan alıyor. Allah razı olsun. Güzel bir insan.
Senden de baba Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sizden de teşekkür ederim.
Eyvallah. Maşallah doldurdun yolculuk nereye inşallah?
E, Frankfurt, Marburg, Gießen'e doğru devam edeceğiz.
Maşallah Allah bereket versin inşallah.
Sağ ol, teşekkürler sen de kardeşim.
Yolun açık olsun. Var bir isteyen emrin baba.
Canın sağlığı, teşekkürler.
Eyvallah yolun açık olsun.
Allah, Allah razı olsun, yolun açık olsun. Evet arkadaşlar, yine bir iki hafta aradan sonra baklavamızı, siparişlerimizi yükledik arabamıza, müşterilerimize doğru yola çıkıyoruz. <clears throat> Koşturmaya devam, yapacak bir şey yok. Her şey acı gün oluyor, tatlı günler oluyor ama yine de hayat devam ediyor. Herkese Allah sağlık, sıhhat versin. Önemli olan insanların değerli olması, insanların birbirine iyi davranması ama ister istemez insanlar, hatalar insanlar için, kimisi bilerek hata yapıyor, kimisi bilmeyerek ama hayat öylece devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Evet, bir beş yüz altmış kilometre yol kat edeceğiz arkadaşlar. Yola çıktık. Ee, şu, e, şu anda biraz Yolumuz var. Biraz sonra e, otobana çıkacağız. İnşallah buralar şu anda normal, e, serin, e, eksi yok ama güzel hava. E, dünküne göre dün çok soğuktu, eksiydi. Bugün eksi yok. E, normal çok karlı gösteriyordu bugün. E, kar falan yağmadı ama e, buranın şu anda ne olduğu bellisiz, belli değil. Ama gittiğim yerler e, çok karlı olduğunu sanıyorum. E, geçen bir arkadaş gitmişti ben geldikten sonra, yılbaşından önce. Ama yola devam, o taraflarda kar olduğundan eminim. İnşallah yollar e, kapalıdır, e, kapalı değildir. Rahatlıkla gider geliriz. Köln zaten Adana gibidir. O yüzden e, buralar ya güzel kar yağdı dün, bugün geri kalktı. E, ama o gittiğimiz yerler biraz e, yüksek, bizim Bolu dağlar gibi. Bakacağız. Yolumuz açık olsun. Sizlere iyi izlemeler, bizlere hayırlı yolculuklar, saygılar. Yeni videomuza başladık arkadaşlar. Ve şimdi otobandayız. Otobana çıktık. Daha Köln'den yeni çıktık. Bakalım ileride neler var. İlerilerde inşallah yolumuz iyidir. Şu anda burada eksi falan yok. Şu anda iki üç derece. Normal iki üç derece. E, yollarda buz yok. E, o güzel, sevindirici. İnşallah ilerler de güzeldir. Bakacağız. Yolumuza şimdi devam ediyoruz. Bir iki hafta aradan sonra müşterilerimizle e, yeni yılda buluşmuş olacağız. Siparişlerini yerlerine iletmiş olacağız ve yolumuza devam. Buralar Gummersbach, Olpe'ye yakın bir yer ama Gummersbach'ın buralarda o sandığımız kadar kar yok. E, Köln'den biraz farklı. E, zannediyorduk ki burada yarım sa- e, metreden fazla kar var. Çünkü Köln'e biraz kar yağınca bu taraflar daha bir çok kar oluyordu. Maalesef öyle değil. E, az bir kar yağmış. Ha, yol kenarlarında da görüyorsunuz. E, bir izleme kar, böyle iki üç santim bir kar olmuş. Gördüğünüz gibi karşı yerlerde de var. Bilmiyorum, Olpe'ye daha biraz daha varız. Olpe'nin, Siegen'in oraları bilmiyorum ama buralar Köln'den farkı yok. Az bir fark var. Biraz fazla yağmış ama öyle beş on santim, yirmi santim yok.
Şimdi te-, yolumuz tek şeride düştü. Yolumuza devam ediyoruz. Burası da Olpe çevresi. Bir Siegen'e yirmi, yirmi beş yirmi sekiz kilometre var. Ama buralarda biraz farklı. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş santim, otuz santime yakın kar var buralarda. Ama e, Kumaş Park'ın oralarda fazla yoktu. Bilmiyorum Siegen'in oralar nasıl, orayı bilmem ama buralar e, kar farklı. E, burada fazla yani. E, yarım metreden fazla sanıyorduk ama o kadar yok. Ama on beş, yirmi, yirmi beş santim falan var. O da güzel. Almanya gibi yerde böyle kar görmek. E şimdi buradan e, otoban dörtten kırk beşe geçiyoruz. Bundan sonra üç dört tane daha bir e, otoban değiştireceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, buralarda biraz farklı. E, Kumaş Park'ın oralarda fazla yok. Ama yüksek yerlerinde kar olabilir. Koçum, az geri frene bassan olmaz mı sen? Senin gibi minibüs şoförünün. Yola devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burası da Siegen. Siegen'in yan kenarından geçiyoruz. dört numara, e, kırk beş numaralı otobandan. E, şeyden farksız hemen hemen Gummersbach diye de Olpe ile Siegen hemen hemen aynı, on beş yirmi santim bir kar var. E, buralarda fazla kar yok. O Kumaş Park'ın orada da yok. Şu anda işte buralarda biraz e, dediğim gibi e, Siegen'in çevresi Siegen'de ve Olpe'de var. Diğer yerlerde pek kar yok. Yola devam diyoruz. Zannetmiştik Köln'e kar yağınca bu taraflarda yarım metre, bir metre kar var ama hiç fark yok. Gördüğünüz gibi ağaçların arasında karlar da görünüyor. on beş yirmi santim, yirmi beş santim bir kar var. Yola devam. Şimdi birazdan e, otobandan ayrılıyorum. Bayağı dikkat çekiyoruz böyle şey olarak. Göz yoruluyor. Beyazdı, siyahtı, bilmem yollar böyle su atıyor tekerler. E, çok şey. E, yüz kırk yüz kırk beş kilometre sonra şimdi otobandan ayrılacağım. Bir çay molası vereceğim. Buralarda Köln gibi, Köln'den daha az kar burada. Buradan bayağı bir Siegen'in oradan bayağı bir aşağı iniş yaptık. Ee, Burada hemen hemen şey gibi, böyle gibi çukura düşüyor. Ehringhausen, e, Wetzlar'a yakın bir yer. Siegen, e, Gießen'in oralar da hemen hemen aynı. E, böyle Köln gibi görüyorsunuz. Buralarda fazla bir kar yok. Bir izleme kar var. Köln'den hemen hemen aynı. Şimdi otobandan çıktık. Dinlenme tesisimize doğru yola gidiyoruz. Çayımızı içeceğiz, biraz dinleneceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi fazla bir kar yok buralarda. Evet. Burası ufak bir kasaba, köy yani. Ee, şimdi Ehringhausen'a geldik. Gördüğünüz gibi kar yok buralarda. Çok az, aynı Köln gibi. Yani yağmış biraz, erimiş. Köln'e de öyle yağdı ama biraz eridi. Ama Gummersbach'ın oralar, e, Olpe ve Siegen'in oralar bayağı kar vardı. Buralarda pek yok. Şimdi burada Ehringhausen'dayız. Dinlenme tesisimize geliyoruz şimdi. Küçücük kasabanın içinden çıktık. Buradan yavaşça dönüyoruz. Dinlenme tesisimiz Jaima Restorant'a. Evet, şimdi Jaima Restorant'tayız arkadaşlar. Bir çay molası verelim. yüz kırk beş kilometreden sonra. Arkadaşlar şimdi Jaima Restorant'ın baklava siparişlerini verdim. Bir çay, iki bardak çay içtim. Çorba içecektim, canım istemedi. Yani gerçekten açlığım da var ama canım istemiyor. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün böyle kısa videolarla geçecek. Sıkıntı, dert, stres olunca insanların hiçbir şeyi canı istemiyor. O yüzden e, ister istemez bir çayımızı içtik, iki bardak, yolumuza devam ediyoruz. Buradan Wetzlar, Aslar, oradan e, direkt e, Aslar Wetzlar'dan sonra otobana tekrar çıkacağım. Şimdi ara yoldan gidiyorum. Bir on beş on sekiz kilometre ara yol var. Oradan Aslar Wetzlar'a.
Evet, şimdi Jaime Restoran'dan ayrıldık. Dediğim gibi görüyorsunuz buralarda pek kar yok. Aynı Köln gibi yağdıysa da erimiş hava, e, eksi yok yani şu anda üç derece dört derece. Gördüğünüz gibi kar yok. Gummersbach, Olpe ve Siegen'de. Gummersbach'ta da pek yoktu. Evet, yola devam. Gördüğünüz gibi kar buralarda fazla yok. Yağmış erimiş. Aslar ve Wester'dan ikisi yan yana zaten. E, Wester, Aslar Wester'e bağlı. Wester'e bağlı Aslar. Şu anda e, buradan e, kırk beş numaralı otobana tekrar buradan çıkış yapıyoruz. Evet. Gießen'e doğru tekrar kırk beş numaralı otobana Aslar'dan çıkıyoruz. Evet, buradan sonra direkt otobandayız. Gördüğünüz gibi buralarda fazla bir kar yok. Ve Gießen'deyiz. Şimdi birazdan e, Turgut Market'te olacağız. Şu anda Gießen, Gießen'deyiz. Oh be, yollar da çukurlaşmış. Evet, Gießen. Evet, aynı Köln gibi fark yok. Buralarda da fazla kar yok. Ve Gießen. Gießen şimdi Turgut Market'e geldik iki haftadan sonra. Turgut Market Gießen'deyiz arkadaşlar. Evet. Turgut Market Gießen.
Evet, şimdi Giessen'e Turgut Market'e geldik. Evet. Arabamızı stop yaptık. Evet arkadaşlar, Giessen'in e, baklavalarını yerine indirdik, regallara dizdik. Kısa bir görüntü yapacağız. Bugün öyle bir neşemiz yok. Ama müşterilerimizin e, az da olsa e, şeyleri olduğu için böyle reklamlarını yapıyoruz. Çünkü hem malımızın hem de kendi e, marketimizin kaliteli olduğunu gösteriyoruz. Baklavalarımızın ve marketin kısa bir görüntü. Hava sert, oldukça sert hava. Kısa bir görüntüler yapacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi baklavalarımız regallarda yerini aldı. Bu, bu çocuk da öyle para hesabı yapıyor.
Wie geht's?
Ya, gut, dankeschön. Evet arkadaşlar, tezgahları tamamen A'dan Z'ye yenilendi. Sıfırlanmış yılbaşında. Teşekkür ediyoruz bütün müşterilerimize. Saygılarımızı sunuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda biraz erken geldik. Fazla bir e, müşterilerimiz e, marketimizde yok. Gördüğünüz gibi yararlandık bu kısa şeyden. E, müşterinin olmasından kısa bir video yapak dedik. Bir de orada çağdı tatlı bir kız var. Al, babasıyla alışveriş yapıyor. Evet arkadaşlar, regallarımız doldu. Turgut Market Gießen burada müşterilerini bekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, baklavalarımız <laughs> regallarda. Buyurun arkadaşlar, saygılar, selamlar. Baklavalarımız regallarda yerini aldı, görüyorsunuz. Hava kar yağmış, erimiş. Hava serin. E, eksi yok ama şu anda bir iki derece ama hava çok serin. Saygılar, sevgiler. Turgut Market e, Giessen'den. Bura, buradan sonra Giessen'e doğru hareket edeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yolumuza devam edeceğiz birazdan. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> Turgut Market e, Gießen'den ayrılıyoruz arkadaşlar. Siparişlerini yerine ilettik. Kısa bir e, her zamanki gibi e, bir video yaptık. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi geç koçum geç. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Geç arkadaşım geç geç, seni bekliyorum. Bak geri geliyorum, dikkat ediyorum. Sen de dikkat et. Evet. Evet, şimdi Gießen'den Turgut Market Gießen'den ayrılıyoruz. Evet, şimdi Gießen'den ayrılıyoruz. Gießen'den ayrılacağız, otobana gireceğiz. Önce bir e, Lolar'a bir uğrayacağım. Lolar'dan e, direkt e, o otobana çıkacağım. Lolar'da bir e, restoran var, oraya uğrayacağım. Oradan doğru otobana çıkacağım, yola devam. Evet. Bugün şimdi yollar tuzlamaya başladılar. Yine kar var ve eksi üç dört olacakmış. Ee, İnşallah geç kalmam. Ee, geç kalırsak çok ağır şekilde yola devam etmemiz lazım. Çünkü yollar buzlanıyor. Onun için neyse ağır ağır işimizi halletmeye çalışacağız. Nasıl olursa da olsun, sorun yok. Önemli olan sağ, sağ selamet yolumuza devam edebilmek. Evet, şimdi Gießen Lolar'dan çıktık. Şimdi birazdan otobandayız Marburg'a doğru. Görüyorsunuz buralarda aynı Köln gibi hafif böyle çiselemiş. Yani yağdı da erimiş yani. Buraya da yağmış. Bir on on beş santim yağmış ama eridi. Çabuk eridi. Hatta halen şeylerde kar vardı geçen geldiğim yolda gördünüz. Ee, Siegen'in oralarda o şeylerde bayağı kar var ama o da fazla değil. on beş yirmi yirmi beş santim ama buralarda çok az kar var. Şimdi otobana çıkıyoruz. Lolar'dan, Gießen'den. Ondan sonra yolumuz doğru. Aa, yolları buzlu, tuzluyorlar maalesef. Bugün çok şey olacakmış. Ee, ayaz, e, eksi dört beş olacakmış burada. Şu anda yolları tuzluyorlar. Bak. İşimiz kötü ama yavaş yavaş gideceğiz. Kar yağarsa e, çok ağır gideriz veyahut da yollar da kapanabilir, e, bilmiyoruz. Ama şu anda yolumuzu devam ediyoruz. Önümüzde e, tuzlama aracı var. Yolu tuzluyor. Görüyorsunuz, yolu tuzlama yapıyor. Şu anda yola tuz atıyor. Görüyorsunuz, tuzlama yapıyor araba. Evet, şimdi Marburg'a geldik. Otobandan çıkıyorum. üç numaralı otoban. Evet. Kırcı şeklinde çiseleme devam ediyor. Acayip ayaz olacağını söylediler bugün buradaki insanlar. Zaten telefonda da gösteriyor. Bayağı bir <clears throat> çetin akşam olacak bugün. Ee, iyi bir ayaz yani. Onun için iki üç yerimiz kaldı. Burada sonra en son Haiger'e uğrayacağım. Şu yol üstünde bir yerimiz var. Oraya uğrayacağız. Oradan Haiger'e yoldan çıkacağız. İşte buranın işini çabuk halledersek yoldan buradan ayrılmış olduğumuzda işimiz iyi. Evet, şu anda Turgut Market Marburg'a geldik.
Geç arkadaş. Evet. Turgut Market Marburg. Turgut Market Marburg'dayız. Evet arkadaşlar, Turgut Market Marburg'un baklavalarını indirdik. Kısa bir buradan bir görüntü yapıyoruz. Yolumuza devam edeceğiz çünkü kar geliyor, yollar ayaz olacakmış. Evet, arabamızı boşalttık. Yolda iki yerimiz kaldı. Onları da vereceğiz. Gladbach, Gladbach'ta bir restoran. Ondan sonra Haiger'de, ondan sonra yolumuza devam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi regallarımızı fullledik yine. Bizim küçük patron işte dizayn yaptı. Tabii ben de yardım ettim. Beraberce yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu anda akşam oldu. Müşteriler çok nadir gelip gidiyorlar. İşçi arkadaşlarımız dizayn etmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kısa bir video yaptık. Hemen yola devam edeceğim çünkü eksi dört beş olacak. Kar atmaya başladı. Yolları tuzluyorlar. Kısa bir görüntü yapayım dedim ve yolumuza devam edeceğiz. Oldukça hava serin. Buradan da Turgut Market Marburg'dan kısaca bir görüntü, ardından yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar.
Yolumuza devam diyoruz. Sizlere iyi izlemeler, bizlere hayırlı yolculuklar, saygılar, selamlar. Baklavacı Ali Güloğlu T V kanalını izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Saygılarımla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Turgut Market Marburg'un baklavalarını indirdik. Regallara dizayn ettik. Yolumuza devam ediyoruz. Ve iki yerimiz kaldı. İnşallah don, dona çekmeden otobana gireriz ve yolumuza devam ederiz. Ve burada arkadaşlar, burada videomuzu son çekimini yapıyoruz burada. Ee, izlemeyi, yorum yapmayı e, unutmayın. Saygılar, sevgiler. Ali Güloğlu Baklavası T V'den arkadaşlar. Ama YouTube'dan izlemek isterseniz Baklavacı Ali T V olarak oradan girebilirsiniz. Bizlere hayırlı yolculuklar, sizlere iyi izlemeler. Allah'a emanet olun. İnsanlar sağlıklı, sıhhat içinde hepimiz Cenab-ı Allah görsün inşallah. Sağlık, sıhhat kadar güzel bir şey yoktur. Bütün güzel insanlara, saygıdeğer insanlara saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun.